Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri şehirde huzur ve güven ortamını oluşturmak için denetimlerine devam ediyor. Bu çerçevede asayiş, trafik tescil ve denetleme, bölge trafik, hırsızlık, KOM, çevik kuvvet ve narkotik suçlarla mücadele şube müdürlüğü ekipleri bir hafta boyunca il genelinde şok uygulamalar gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde yüzlerce araç denetlendi. Araçlar didik didik aranırken sürücüler de sorgulandı. Yapılan kontrollerde araçlarında teknik değişiklik yapan, alkollü araç kullanan, ehliyetsiz araç kullanan, emniyet kemeri takmayan, araçların ön farlarında renkli lambalar kullanan, yüksek sesle müzik dinleyen veya araçlarında yüksek sesle müzik dinleyebilecek malzemeler bulunduran 59 araç sürücüsüne toplam 305.102 lira ceza işlem uygulandı.
Bilerek arayın.
Siz hangisi?
Efendim?
Siz hangisi?
Kalkın bridge.
Yakışıklı.
Biraz daha ilerleyelim. 16. Tamam. Devam edin. Devam edin. Yok. İyi akşamlar. Önce ışıklarınızı bir yakın. Tamam.